Sınırsız'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir sporu inceleyeceğiz. Padel sporunu inceleyeceğiz. Biliyorsunuz geçtiğimiz bölümlerde tenisi incelemiştik. Ben teniste mükemmel oynamıştım. Bu görüntüleri de kurgucumuz Berkay Yıkılmaz'dan şimdi koymasını istiyorum. O da koyacaktır görüntülerini.
Evet.
Çok, çok. Evet, şimdi devam ediyoruz. İzlediniz zaten, gördüğünüz görüntüleri. Mükemmel oynamıştım. <laughs> Tekrar hatırlatıyorum. Şimdi padel sporunu çok merak ediyordum ben. Bugün de padel sporunu inceleyeceğiz. Mükemmel sporcular var. Mükemmel bir hocamız var. Bence bugün padeli tenisten daha iyi yapacağımı düşünüyorum. İstiyorsanız onların yanına geçelim. Hem eğitimimizi alalım, hem spor hakkındaki düşüncelerimizi, e, düşüncelerini alalım. Onlardan sporu öğrenelim. Bakalım nasıl geçecek, ben de merak ediyorum. Hazırsanız o zaman sınırsız başlasın. Hocam nasılsınız öncelikle?
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Bizler de iyiyiz. Buraya geldik. Padeli çok merak ediyoruz. Padel sporunu çok merak ediyoruz. Tenis yaptık geçtiğimiz zaman.
Evet.
Ee, tenis sporu biraz zordu. Ben zorlandım biraz ama yapabildiğimi de düşünüyorum. Padel nedir yani? Padel e, yeni bir spor bildiğimiz üzere. E, popüler olmaya başladı. Biraz ilkten padel nedirle başlayalım.
Padel eee, şöyle bir spor. Squash'la eee, tenisin karışımı gibi bir spor. Eee, daha dinamik bir spor. Oynaması ve öğrenmesi daha kolay bir spor bu padel. İspanya'da, yani Meksika'da başladı. İspanya'da ve Arjantin'de gelişti bu spor. Çok hızlı yayılıyor Avrupa'da. Eee, Türkiye'de yeni yeni gelmeye başladı. Biz de elimizden geldiği kadar eee, burada yaymaya çalışıyoruz, öğretmeye çalışıyoruz insanlara. Daha sık sosyal turnuvalar oluyor. Ee, siz de göreceksiniz, denersiniz. Daha kolay.
Biraz dolaşarak yapmak istiyorum. Biraz bu e, aktüelliği de yaşayalım istiyorum. Arkadaşlar da oynuyor zaten.
Padelin popülerliği e, şu yüzden oluyor. Öğrenmesi, oynanması kolay bir spor. Yani Tenis ziyade daha uzun sürede değil, altı sekiz derste dört kişi yeni gelen bir insanlar mesela padel oynayıp dört kişi sosyal şekilde öğrenip burada oynayabilirler. Aynı zamanda da bunu sakatlığı daha az bir spor. Tenise ziyade sakatlığı az bir spor. Zevkli bir spor. Farklı vuruşları var. Tenisteki gibi standart vuruşları değil.
Çok da etkili bir spor. Arkadaşlarımıza da sohbet edelim istiyorum ben. Onlar nasıl başladılar? Onların süreçleri nasıl işledi? Şöyle hemen bir arkadaşımızın yanına gelelim. Öncelikle seni tanıyalım.
Merhaba, Berke ben.
E, spora, yani sporu nasıl keşfettin? İlk onunla başlamak isterim.
Ee, biz biraz hem sosyal medyadan hem de arkadaşlar vasıtasıyla işte yıllardır tenis oynadığımız için.
Tenis geçmişi var o zaman.
Evet evet yaklaşık bir on beş yıldır tenis oynuyorum. Profesyonel olarak içindeyiz spor. Burası açıldığında zaten ilk etapta buraya geldik. Kenan hocam da sağ olsun bize yardımcı oldu. Biraz e, kurallardan bahsetti. Dediğim gibi tenis geçmişi olduğu için de spora aşinalığımız oldu biraz. E, cam, camları kullanmasına alıştıktan sonra iyi oynamaya başladık diyebiliriz.
Peki tenis mi padel mi?
Tenis.
Tenis mi? Yine tenis.
<laughs> Yani şöyle tabii dediğim gibi on beş yıldır tenisle beraberiz.
Ha tabii.
Şimdi aynen öyle.
Tenisi ihanet etmek istemiyoruz mu?
Tenise ihanet edemiyoruz maalesef. <laughs> Ama padelden de çok keyif alıyoruz. Yani zaten şu sıralar tenisten çok padel oynuyorum açıkçası.
<laughs> Kesinlikle.
Evet, çok.
Bir anda da çok popüler olan bir spor oldu. Peki daha da yaygınlaşır mı sence?
Daha da yaygınlaşır gibi duruyor. Özellikle mesela Bursa'da şu an için oynanabilir iki tane kulüp var. Ama e, daha da fazlası olması bence gerekiyor kesinlikle. Yani bunun devamında sadece burası değil daha başka kulüpler çıkarsa hem bu işin maliyeti açısından da bizim açısından, açımızdan daha güzel olur.
Peki. O zaman diğer arkadaşlarımıza da bir devam edelim. Onlar da benim bildiğim kadarıyla gayet yıllardır profesyonel yapan insanlar diyebiliyorum. Doğru mudur? Sen bizi davet ettin hocamızla beraber. Biraz öncü de oldun. Onun için de teşekkür ederim sana.
Evet evet rica ederim. Biz de, <laughs> ya be- benim için de iyi oldu. Biz de sporu hem tanıtmış oluyoruz. Dediğim gibi e, spo- sporun gelişmesi açı- açısından da burada bir e, reklam olması bizim açımızdan açıs- açımızdan iyi.
Bizim için de çok güzel bir spor dalı oldu.
Evet evet.
Biz de çünkü merak ettiğimiz bir sporda hem insanların da yeni sporlara açık olması gerekiyor sanki.
Tabii tabii evet.
Değil mi? Evet, seni tanıyalım.
Adım Batıkan, yirmi üç yaşındayım. Ben de Berke gibi eski tenis oyuncusuyum. Padelle altı ay önce tanıştık. Vallahi çok da keyifli. O tenisi satmıyor ama ben anında satabilirim. Padel olsa padele başlarmışım yani.
Peki padelde profesyonel sporcu olma gibi bir iddiamız var mı? Yoksa teniste devam edelim, padeli hobi olarak yapalım gibi bir durum mu var?
Şöyle, Türkiye'de olabilir ama uluslararası turnuva oynamak bence yani belli bir yaşı geçtikten sonra çok zor.
Özellikle yani teniste de öyle bence. Ki şunu da çok söylüyorlar. Ben tam farkı bilmiyorum ama tenisten padele geçiş evet kolay başlangıçta ama sıfırdan padele başlayan biri ilerleyen dönemlerde daha kolay profesyonel oluyor. Öyle bir söylenti var. Çok bilgim yok bu.
Söyle, söylentilerde mi kalır yoksa <laughs> söylenti?
Bilmiyorum, daha fazla turnuva oynayıp aradaki farkı görmek lazım bence.
Şimdi e, kamera kapalıyken de konuştuk biraz. Galiba sen yarışlara da, yani müsabakalara da, etkinliklere de gidiyorsun.
Evet.
Hafta sonunda galiba İstanbul'a gideceksin. Peki İstanbul'da daha mı yaygın bu spor?
Aynen öyle.
Bursa'da da yaygınlaşır mı?
Kesinlikle. Umarım yaygınlaşır çünkü şu an Bursa'da neredeyse tek kulüp burası. Hani İstanbul'da ama iki gün içinde üç farklı turnuva gideceğiz. Üçü de farklı kulüpte. Her hafta sonunda turnuva yapılıyor İstanbul'da. Valla orada e, müsabakalar daha zorlu geçiyor. Umarım burada da ilerleyen dönemlerde daha fazla profesyonel oynamaya çalışan arkadaşlarımız olur. Onlarla da mücadele ederiz.
Daha, daha önce e, müsabakalara katıldın o zaman İstanbul'da. Oradaki seviye ne durumda?
Evet. Şöyle, e, orada güzel bir sistem yapmışlar. E, turnuvaya katıldıkça size puan yüklüyorlar.
Aslında izleyicilerin en çok merak ettiği sorulardan biri olacak da. E, fiyat e, yani maliyetli bir spor mu? Yani insanlar, şimdi izleyenlerimiz gelmek istedi buraya. Nasıl ulaşabilirler ve nasıl, e, yani maliyetli mi aslında kısaca, çok da uza, biraz uzattığım gibi ama.
Şöyle, tenise maliyetli diyorlardı. Ben padel oynamaya başlayınca tenisin maliyetli olmadığını <laughs> düşünmeye başladım.
E, sayılar arttıkça, kulüplerin sayısı arttıkça, spor yaygınlaştıkça bu azalır mı? Yoksa pek bir değişim olmaz mı?
Vallahi azalabilir. Ee, şu an Bursa'daki fiyatlar İstanbul'da yarışıyor.
Hadi.
Ama İstanbul e, dediğim gibi daha fazla oyuncu olduğu için orada verdiğiniz para aslında çok sıkıntı yaratmıyor sizin için. Çünkü daha farklı insanlarla oynayıp daha güzel tecrübeler edinebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi padel daha e, ekstra heyecanlı bir spor bence. Çünkü sürekli aksiyon içindesinin, aynen.
Akıştasın.
O yüzden bence padel daha keyifli. Ama profesyonel anlamda tabii ki tenisi değişemeyiz yani.
Padelin e, yaygınlaşması için, yani yaygınlaştıktan sonra maliyetli de bir spor e, anladığım kadarıyla, e, nasıl e, gelebilir? İzleyenler mesela gençler, çocuklar buraya gelmek istediğinde maliyet biraz sıkıntı bir durum. Tabii ki de insanların bunu da düşündüğünü biliyoruz. Nasıl bir yol izleyebiliriz ya da nasıl bir süreç olur?
Şöyle, e, tenisten az maliyetli bu spor. Tenis kadar maliyetli değil. Yani teniste oyuncular harcadıkları raketlerin, tellerin, ayakkabıların, tenis tabii ayrı bir spor yani. Elit bir spor tenis. Ama padelde e, buraya mesela tesise, herhangi bir tesise, Türkiye'de herhangi bir tesise gittiklerinde orada raket imkanı, top imkanı, her şey sağlanıyor. Yani raketinizi almadan ilk başta öğrenmek için biz veriyoruz. Yani bütün kulüpler veriyor.
Bu da yaygınlaşacak. E, maliyet açısından sadece kort kirası, verdikleri kiraları ödeyecekler. Onun dışında herhangi bir maliyeti yok yani.
Padeli öğrenelim, raketleri öğrenelim. Yani ekipmanlarımız neler, nasıl bu sporu yapabiliyoruz ve tabii ki de maç da yapmak istiyorum. Burada bir takım var, iyi bir sporcular var, siz varsınız.
Tabii tabii. Kısa bir
Bir öğrenelim bakalım benden padelci olur mu? Geleceğe dair bir ümit olur mu? Geçmiş bölümlerde ben tenis oynadım.
hemen.
Yani te- <laughs>
Tenis oynadıysanız izledim ben bölümünüzü. Tenis oynadıysanız hızlı çözeceğinizi düşünüyorum yani.
biraz zorlanmıştım teniste ama bence padelde daha başarılı olacağım gibi hissediyorum. İnşallah başarılı olurum. Belki de ben de padelci olurum hocam.
Evet, deneyelim, deneyelim.
Göreceğiz. O zaman bir e, hazırlanalım ve padelin inceliklerini öğrenelim, tekniklerini öğrenelim, vuruş stillerini öğrenelim. O zaman antrenman kısmına geçelim. Ee, hazırsak başlayalım. Ee, daha demin aslında padelden biraz bahsettik ama ben biraz detaylarına da e, inmenizi isteyeceğim. Hem padel sporundan biraz daha bahsedelim. İnsanlar padel nedir onu da biraz daha öğrensinler. Sonrasında e, padel eğitimi nasıl e, alınır onu da öğrenelim. Ben de zaten amatör bir sporcuyum. İlk günüm padelde sizler sayesinde öğrenmek istiyorum.
Evet, e, padel, e, padeldeki top ve raketler farklıdır tenisten. Yani tenis gibi gözükse de topun e, basıncı daha düşüktür. Yani sekmesi daha düşüktür. E, raketine gelince raketlerin yapıları çok farklı farklı e, olabiliyor. Diamond şekilde olabiliyor, yuvarlak. Sizin oynadığınız oyun tarzınıza göre atak, agresif ya da daha çok defans oynuyorsanız yüzeyleri de fark ediyor. Karbon oluyor, daha düz yüzeyli. Sadece kalınlıkları standarttır bunların raketleri. İç yapısı fark ediyor. Oyuncunun performansına göre yüzeyleri fark ediyor. Yüzeylerde görürseniz bazı raketlerde e, daha tırtıklı delikler daha çok e, hava aerodinamiği yakalamak için.
Delikler var bir de.
Yani e, kapalı da ilk başladığında bu raketler düz de oluyordu. Yavaş yavaş bu raket teknolojisi de gelişiyor.
Tabii.
E, Padel'le beraber e, mesela Mayıs'ta İspanya'da yapılacak bir etkinlik var. Dünya çapında herkes gidecek. Burada yeni raketler tanıtılıyor. Padelleri nasıl geliştirdiklerini anlatacaklar. Korta gelirsek şöyle korttan bahsetmek istiyorum biraz.
Evet, kortta çok farklı ve güzel bir rengi de var hocam.
Kort rengi mesela e, herkes seçebiliyor, değiştirebiliyorlar. Yani mavi renk seçiyorlar, kırmızı seçiyorlar.
Evet.
Bu da şöyle e, güzel oluyor. Yani işletme kapalı yerlerde de yapabiliyorlar bu padeli. Kapalı daha iyi yerlerde yapıyorlar. Kırmızı, pembe seçenler var. Ee, Avrupa'da, Bali'de her yerde çok farklı formatları seçebilirler. Yarı yarıya rengini değiştiriyor. Ölçüleri kortun yirmiye on şeklinde uzunluk ölçülerimiz var. Arkada squash gibi, duvar gibi işitte padelin asıl da tatlı yeni burası yani e, duvar gibi kullanıyorlar camı. Top rally ölmüyor tenisteki gibi. Rally sürekli dönebilir yani.
Evet.
Bitmeyen bir rally olabilir. O zevki yaşıyorlar. Yani mesela ben ders verdiğim e, kişilerde aynı zamanda bu arada iki bin on üçten beri e, tenis hocasıyım. Tenis antrenörüyüm. Padele geçip e, Bu federasyonda daha sonra padelin yaygınlaşacağına inanıyorum. Ee, bunları federasyon workshoplar şeklinde İspanyol hocalarımızı da getirerek yapıyorlar. Başka şehirlerde yapıyorlar. Çok güzel etkinlikler ve yayılacak. Yayılmasını da hepimiz istiyoruz bu kortların. Ee, çok sosyal olduğunu göreceksiniz zaman içerisinde. Bursa'da da göreceksiniz.
Bursa'da da yaygınlaşmasını bekliyoruz diye düşünüyorum.
Evet evet. Herkes e, yavaş yavaş yaygın, hızlı olduğunu bir sene sonra daha çok kort göreceksiniz Bursa'da.
Evet. <laughs> Bu yalandan tepkiler değil mi? Biraz, birazdan bir de e, en sonunda yine maç yapalım. Biz teniste de maç yaptık. Ben tabii kaybettim, cezasını aldım. Birazdan ben biraz öğreneyim. Bir on dakika içerisinde sizi yenebileceğimi düşünüyorum. En sonunda bir cezalı maç yapalım.
Tamam, cezamız olsun.
Ben çok seviyorum. Ceza yemeyi çok seviyorum hocam ben.
Normalde, normalde biz burada şişleme görmedik ama ilki yaşayabiliriz yani.
Şişlemeli mi? O burada da şişleme mi yaparız?
Normalde öyle bir ceza ben bilmiyorum ama uyarlayabiliriz. <laughs>
Yani yani artık e, topları atarız kime gelirse ya da şınav, bilmiyorum.
Yine şişleme mi hocam? <laughs>
Sporcu
Şınav da olur. Tamam,
Tamam, şınav,
gözüküyorsunuz yani.
şınav da olur. Şınav olsun.
şınav yapalım.
Alkışlı şınav olabilir belki.
Hocam al, klasik bir elli şınav, otuz şınav olsun ama alkış falan. Bence tenisten daha iyi yaptığımı düşünüyorum şu anlık ilk vuruşlarda. En azından tutturdum.
Evet.
Değil mi?
Evet, sence tenise göre hissiyatı nasıl?
Daha keyifli. O ses falan çok çok hoşuma gitti yani.
Evet evet, ses çok güzel geliyor.
Tenis o sesi duyamadım. Tenisçiler buradan bana kızacak. <laughs> Oynayamadığım için ama padel güzel. Şu anlık güzel tabii. İnsan hipnoz oluyor ama. <laughs> Değil mi? <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Tenisçiler gerçekten kızacak ama çok daha zevkli ya.
Tenisçiler buraya geliyor zaten.
Değil mi? Arkadaşlar zaten tenisçi.
Yani dediğim gibi son,
Tenis camiasından özür diliyorum.
Ben de özür diliyorum.
Padel büyüktür tenis demek istiyorum.
son zamanlarda biz de buralardayız. <laughs>
<laughs> Yok, ger- gerçekten çok eğlenceli bir spor. Ben de sanki biraz daha iyi oynuyor gibiyim tenise. Hocam siz izlemiştiniz bölümü. Ben kort tenisini pek yapamadım.
Evet.
Ama bu çok keyifliymiş. Sanki biraz daha yetenekli gibiyim bunda.
Daha hızlı öğreneceksiniz.
Değil mi?
Oyun esnasında göreceksiniz yani.
Evet.
Alış,
Şimdi
Şimdi
alışılması nispeten daha kolay bir spor yani.
bir de daha eğlenceli geldi. <laughs>
evet, ben cama doğru bırak.
Hocam yine.
Mesela düşün, oyun sırasında karşıdan smaç hızlı gelebilir. Bu topu vuramazsın yani, alamazsın belki. Zaten bırakman gerekiyor. Burada bıraktıktan sonra topun hızı yavaşlıyor camla beraber.
Evet.
Sen cama değil, topa değil, topun sekeceği yere koşacaksın yani.
Hocam küçükken şey vardı, e, top oynardık sokakta, o duvardan duvara pas vardı. Aslında bir tık onun mantığıdır değil mi yani?
Evet, aynen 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 onun gibi.
Ha, süper.
O güzel işte yani.
Onu da çok kullanırdık ama o yasaktı bir süre sonra. Burada yasal haline oynayacağız. Süper.
Evet, şöyle isterseniz aynen gösterelim mesela şimdi.
Evet. Ben böyle durayım.
Evet.
Wow.
Bu kuralların içerisinde yani bırakıyorsun. Mesela bu topun sektiği yer daha da yukarı olabilir. Yukarıda vurabilir arkadaşımız gördüğünüz gibi.
Biraz daha yukarı gelirse bu buradan da smaç
Hocam çok çok şey ya. Çok güzel.
Ayaklar, yani ayaklarla beraber hızlanınca daha çok eğiliyorsun, alabilirsin.
atabilirim artık.
Sadece topun sekeceği yeri bilmek lazım. Deneyelim mi?
Olur. Süper olur.
Evet.
Evet.
Rahat, rahat olun.
İnanıyorum.
Yani eee, sert atmayacağım. Elimle yavaş atacağım.
Tamam.
Sadece başlangıçta topun sekeceği yöre göre raketinizi yukarı ya da aşağı tutacaksınız. Yani top aşağıdaysa raket mutlaka aşağıda olsun.
Yani onu öngörmemiz gerekiyor.
Evet.
Tamam.
Yani top aşağı yavaş gitti. Siz raketi buradan açmanıza gerek yok. Hemen altına açacaksınız zaten.
Şöyle.
Devam edeceksiniz.
Tamamdır. Hazırız hocam. Arkadaşları da vurmaya çalışıyor gibi olduk. Güzel. Yorucu ama güzel.
Yorucu şöyle bir şey var. Yani padel aslında bir de e, kalori daha çok yaktırıyor.
Evet. Bir postunuzu görmüştüm. dört kilo falan galiba ayda düzenli yaptığınızı.
Yani bunun hakkını verirse öğrendikten sonra o kadar, çünkü ölmediği için top e, çok yorucu, hızlı, kalori çok yaktırıyor.
Evet. Sürekli bir akış, sprint.
Yani evet, yani buna başlayıp da kilo vermeye hemen bir ayda başlayan söyleyen bayanlar var yani, ders alıp da kilo verenler var hemen başlayanlar.
Çabukluk da geliştiren, çabukluk da geliştirir diye düşünüyorum.
Çabukluk da geliştiriyor.
Şimdi burada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Cezayı herhalde bana çektirmezsiniz.
Bakalım kazanabilirsek.
Çek.
Yoksa
Bu adam çektirecek gibi.
Sen ama sen kimle takımsın?
Evet abi, kiminle takım onu? Kim iyi aranızda?
yani
Belki daha iyi.
öyle olsun bakalım.
Ben, ben, ben Berke'yle olayım.
<laughs> Tamam, beraber olalım.
Zaten Berke de sağ olsun, tekrar teşekkür ederim ona bizi davetin için.
Rica ederiz, hoş geldiniz.
Çok da mutlu olduk. Nasıl gidiyorum sence şu anlık?
Biz de çok mutlu olduk. Vallahi bence şu an iyi. Dediğim gibi tenise kıyasla adaptesi daha kolay bir spor olduğu için izledim izledim evet.
Sen tenisi izledin mi benim? Tenis kötüydüm değil mi?
Estağfurullah öyle demeyeyim ama fena değil.
Kötü. Bu, bu, bunda fena
Evet. Ses güzel çıkıyor zaten.
değil mi? Tamam.
Şu camları kullanmaya da alışırsanız çok iyi olacak.
Ama zormuş ya. O da bu da zormuş.
Evet, yo- yoruyor biraz.
Yoruyor ama daha keyifli.
Aynen.
Tenisçiler tekrar kızmasın bana ama daha keyifli. Ben inanıyorum ya.
Onu özellikle not aldık.
Biz kazanacağız. Cezayı da inşallah e, Berke ile çekmeyiz diye düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah diyorum. O zaman maça geçelim bakalım hadi. Oyun sonunda artık şınav mı çekeriz, top mu yeriz bilmiyorum. Ama bence ayıp olacak hocamıza ama şınav falan çektireceğiz. Ayıp olmaz değil mi?
Yapacak bir şey yok. Yani o da sporcu kendisi de.
Değil mi? Spor, evet evet.
Evet evet. O da sporcu yapsın hadi.
Hocam biraz alttan alttan güldü bana. Hiç ciddiye almadı beni ama. <laughs> Evet haklı, haklı. Adam haklı yani. O zaman bakalım neler yapacağız görelim. Haydi Berke.
Aa! Nasıl hocam şu anlık?
Gayet iyi.
İyi mi?
Dönüyor yani gördüğünüz gibi yani.
Evet.
Daha hızlı oluyor. Daha kısa olduğu için öğrenilmesi ne kadar kolay görüyorsunuz.
Kesinlikle. Bir beş derse falan iyi ortalama.
Yeterli.
Değil mi?
altı derste mesela hiç bilmeyen bir insan dört arkadaş oynayabilir. Yani bunu oyna game'e
Benim daha ilk oyunum ama inanılmaz keyifli. Yani bir büyük ihtimalle gelmek isterim gibi düşünüyorum hocam.
Çok güzel. Bence başarılı.
Ben
Mesela en son vuruş o camdan olsaydı harika bir vuruştu yani.
evet.
Biraz daha
Zirvede bırakırdım. <laughs>
Alamazdı. Harika.
Ah, zayıf vuruş. Zayıf, zayıf vuruş. Çok keyifliydi ya. Çok, gerçekten çok keyifliydi.
Güzel.
Ah, siz de zaten çok zaten kasmadınız gibi ama karşılıklı olarak fena oynamadık gibi bence.
Ya güzel.
Camları kullanmam bence ilk antrenmana göre.
Evet. Mesela onu çoğu kişi mesela ilk derste hemen ya da düşünmez.
Ya biz yapamadık.
Ama cama özellikle vurmayı düşündün mesela. Yani özellik özel, özel, özellikle cama vurmayı düşünmen çok ayrı bir şey yani bu ilkinde yani.
Lütfen. <laughs> Hocam galiba biraz böyle o motivasyonla güzel oldu gibi ya.
Evet, tenisi düşünüyorsun normalde gelenler ilk hemen tenis gibi ama sen karşılamada direkt çapraz cama hele karşılamayı düşünmen çok yani
Birkaç hareketim iyiydi. Ben de çok
Çapraz camı, çapraz camı şimdiye kadar ben kullanmamış olabilirim.
öğrendikçe bence daha
ama çok keyifliydi ya.
<laughs>
Ceza mı?
ceza iki sıfır verdik herhalde.
Ceza. Ne ne yapıyoruz? Evet evet.
Şınavı,
Yani
Ya sizde yani ne hoşunuza giderse top
Teniste biraz.
şınav konuştuk, şınav yapalım.
top atma da olabilir. Şınav mı yap?
evet.
Hiç, hiç, hiç şişlemeye girmeyelim.
Tamam, şınav yapalım.
<laughs>
Asıl adabı yani şişlemedir.
Top mu? Tamam, şişleme olsun.
Eyvah eyvah.
Gerek yok ama hani. Bu programlık böyle olsun.
Tamam, siz bilirsiniz bak sonra arkadaşlar korktu falan denmesin.
Diğer bölümde başka.
Hocam siz de söyleyin. Yani şişlemeyi siz mi istemiyorsunuz? Ben benlik sıkıntı yok.
Şınav şınav bence de şınav.
Hazır mısın? O zaman karşıya
Tamam, şişlesinler, şişlesinler. Çünkü ya bu tenisin adabı buymuş.
Eyvah. <laughs>
Biz sürekli top yiyoruz.
Şişlemeyelim.
Burada, burada yalnız mesafe daha yakın.
Yapacak.
O yüzden daha acıtabilir.
Evet.
<laughs>
Evet.
Evet, siz koruyun kendinizi.
Biz alıştık zaten artık biliyorsunuz. Şişleme oyunu olduğu zaman ceza yemeden ben duramam.
Evet, yapacak bir şey yok.
Ama bu oyunda daha iyiydim. O yüzden bu ceza daha keyifli benim için. Sıkıntı yok. Çünkü hocamdan o övgüleri aldım. Şükür, şükür.
İkişer top.
Bugünlük şükür. Evet Berkeciğim, sen kusura bakma, sen de orada çabaladım falan.
İkişer top. Yapacak bir şey yok artık. Sağlık olsun, ne yapalım.
Çabalarım boşa gitti.
<laughs> Bu da çi-, çiftlerin şeyleri, cabası.
Pozisyonu göster istersen. Pozisyonu ben biraz alışkınım.
Göster.
Şu pozisyon.
Pozisyona biz aynen öyle. Pozisyon standart. Aynen.
Ya bu pozisyonu izleyicilerimiz artık diyecek ki her bölüm ben senin...
Görüyorlar. Ya, ya izleyicilerimiz biraz alıştı artık. Kusura bakmasınlar. Yapmasak olmuyor hocam.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Arkamızı mı dönelim sadece? Tamam.
Maalesef kafayı koruyacağız. Şöyle Ha, şey yok.
Şöyle yapsak.
Yani biraz daha tamam öyle.
Şöyle tutalım o zaman ya raketi. Şöyle.
Hedef, hedef artıyor biraz ama. Bir de top sayısı arttırıyorlar.
<laughs> Oh! Hocam siz kim attı? Hocam yaktı bu sonuncusu yaktı. Havada biraz soğuk. Bir tık yaktı. <laughs> Ama olsun, har harbiden çok keyifliydi.
Keşke şınavda sabit kalsaydık.
Değil mi?
<laughs>
Şınav çekecektik ya. Ama o biraz şey yaptı. Normalde bizim cezamız budur falan. Neyse. Hocam size çok teşekkür ederim ben. İnan, inanılmaz keyif aldım. Hocam ben heyecan yaptım, hemen çıkışa girdim ama tabii ışığımızı da ayarladık. Güzel bir kapanış olsun istiyorum. Çok çok keyifli bir gündü. Gerçekten başlangıçta böyle yapamam gibi hissettim. Zor olduğunu hissettim. Biraz tenisten de kötü <laughs> anılarım vardı. Yapamam hissettim. Ama çok keyif aldım. Ekip de mükemmeldi. İlk size tabii ki de çok teşekkür ederim. E, neler söylemek istersiniz? Hem padel sporuyla alakalı hem e, bu eğlenceli gün hakkında.
Ya öncelikle e, tekrar geldiğiniz için teşekkür ederiz. Çünkü bununla ilgili içerik üreten, e, yapan e, televizyonda da henüz yok. İlksiniz sanırsam Türkiye'de. Çünkü ben izlemedim, araştırıyorum, görmedim. Tebrik ederim bunun için. Daha yayılıp herkesi bekleriz. Yani burası olur, başka bir yol, e, kulüp olur. Mutlaka tanışın padelle. Padelin ne kadar zevkli ve sosyal, kolay öğrenileceğini göreceksiniz yani. Ee, arkadaşlar da bu şekilde, eski tenisçiler de geldiği için yayıyorlar bu şekilde sporu. Tekrar teşekkür ederim. Tekrar bekleriz yani.
Biz teşekkür ederiz. Eğitimleriniz için de çok teşekkür ederim. Bence fena bir sporcu olmadım gibi ya.
Yani gayet iyiydi.
<laughs>
Yani cam konusunu kullanmanız mesela on puan veriyorum direkt yani.
Çok çok teşekkür.
İlk dersten camı düşünmek müthiş bir şeydi mesela.
Sağ olun hocam, teşekkür.
Olayı bu camda, e, siz de tekrar bekliyoruz buraya bence.
Yani çok mutlu oluruz. Daha başka etkinlikler de olacak mı? Zaten siz de bunları kamera arkasında da bize bahsetmiştiniz. Onları da davet ederseniz seve seve geliriz.
Evet, her hafta sonu mesela e, cumartesi günleri bir e, turnuva, Americano anlattığım gibi bir formatta mesela başlatmayı düşünüyoruz mix şeklinde. Hem herkes birbiriyle tanışmış olacak hem turnuva havasını yani e, başka kişilerle oynamayı hissedecek, sosyalleşecek ve ne kadar çabuk öğrendiğini aslında o zaman anlayacak yani.
Ya Bursa'da böyle bir spor var. Ee, farklı bir spor. Popüler olmaya yakın bir spor. Bence herkes buraya gelip bu sporu deneyimleyebilir diye düşünüyorum. Evet, arkadaşlarımızı da alalım.
Evet.
Şöyle seni de alalım yanımıza. Sana da çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sen rakibimdin ama bugün <laughs> şişlemede de galiba sen beni şişledin en son.
Yok, ben vurmadım ya.
<laughs> Evet, senin de düşüncelerim çok bu arada keyifli bir gün geçirdik. Sana da çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. İlk antrenmana teşekkür ederiz.
Kariyerinde de başarılar dilerim bu arada.
İlk antrenmana göre ben de Kenan Hoca'ya katılıyorum.
Evet, son düşün.
Camı düşünmek, yani biz on beş sene tenis oynadık. İlk günümüzde padelde camı düşünmedik yani, öyle söyleyeyim. Bence ilk deneyim için gayet iyiydi.
Onda kaç?
sekiz dokuz veririm.
Hadi canım.
Gerçekten. İlk ders için sekiz dokuz veririm.
Harbi mi? Arkadaşlar.
<laughs> Evet, o, o beş puan.
Hocam zaten yani beş puan cam.
Hocam beni keyif, keyiflendirdiniz. Sana da çok teşekkür ederim. Zaten yetenekli bir sporcu. Gördüğünüz o zıplamalar, o görüntülerde zaten izleyince sen de göreceksin. Efsane görüntüler. Efsane. Evet Berke. Son olarak sana gelelim. Sen zaten bizi buraya davet eden kişi olarak sana çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim tekrardan.
Çok da keyifli bir gün geçirdik.
Ayağınıza sağlık.
Biz çok mutlu olduk. Sporu da yapabildik gibi.
Ben de çok.
Zaten hocalarımız o fazlasıyla övgü verdi.
Evet evet.
Sen şimdi sana şimdi övgü istemeyeceğim benden.
Benim de aynı şekilde.
Bir, <laughs> şimdi sen söylersen diyecekler ki tanıdık övgüsü falan oluyor. O yüzden sana tekrar çok teşekkür ederim.
Tamam, öyle yapalım. Rica ederim.
Son olarak senin de düşüncelerini alayım.
Valla ben de çok keyif aldım. Sizin de tekrar ayağınıza sağlık. Ee, dediğim gibi, dedikleri gibi daha doğrusu ilk gün için çok iyi oynadınız. Biz de işte kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Burada turnuvalara biraz alışmaya çalışıyoruz. Sizi de aramızda görmeyi bekleriz artık bundan sonra.
İnşallah ben çok keyif aldım. Tekrar söylemek istiyorum. O yüzden sana tekrar teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Bir dahaki inşallah bölüm çekeriz diye düşünüyorum burada.
Sen de kendine iyi bak. Görüşürüz. İnşallah inşallah evet.
Bence çok güzel bir gün yaşadık. Süper oynamasam da güzel oynadım. Hocalarımız da güzel övgüler verdi bana. Bugünlük de sınırsızın sonuna geldik. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bravo. İyiydim, iyiydim. Kabul edin, iyiydim. <laughs> Bay bay.